Abi
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bir kalabalık burada.
Abi gözüküyor, tam vurulacak mesafe.
Yılanımız. Bu nasıl çıktı ki buraya? Ürküttünüz mü? Kovaladınız mı?
İbrahim burada.
Orada sarılmış var burada.
Bak şurada. Gel İbrahim abi.
Kuyruğu var burada.
Hani bakalım nerede?
Sarılmış ya.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bak şurada.
Hatta en uca çıkmış.
Hasan Yiğit abi tek şurada. Bak orada.
Evet gördüm. Evet. En ucuna çıkmış. Herhalde tabi burada çok kalabalık olduğu için burası ürktü. Evet şurada. Şuradan tut bakalım alalım. Kamera, bak kameradan beni takip et, tamam mı? Kameradan takip et sadece.
Abi kamera.
Aman bir şey yapmasın. En üstte bak abi, görünüyor burada. Abi kapat şu.
Ay düşer tamam ya.
Bak geliyor. O ne arası? Salak sarılmış oraya biz.
Buyur.
Bak düşerse
Böyle videosunu çekmiş, gösterdi bize.
Abi dikkat et.
paniklemeyin, tamam mı?
Şurada duruyordu ya. Şurada duruyordu, oraya kaçtı.
Oğlum çekilin.
Ya.
Eyvah.
Allah burada ya. Oğlum salak bir şey be.
Yavruymuş işte.
Oğlum ne kadar salak. Allah. Bir de ne var öyle?
Canlar mı var?
İbrahim abi. Biliyor musun sporu ama?
Evet çok süper. Güzel bir arkadaşlar.
Dokunabilir miyim lan? Ay.
Yok bak herkes gelip bir kere dokunabilir. Gel. Gel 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 gel. Bir daha nerede bulacağız oğlum yılanı?
Videoyu kapama.
Yok yok yok, ben kafasını tutuyorum, bak kafasını tutuyorum.
Abi şimdi başımıza bela aldıracağız abi.
Dokun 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 dokun. Güzel dokun. Bak. Fotoğraf çekilmek istemem ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaralamış galiba kendini İbrahim abi.
Hani bak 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 hep söylüyorlar ya yılanlar çok soğuk, çok korkutucu, ürkütücü.
Çok şey.
Evet.
Buraya bakalım soğuk mu?
Sıcacık be.
Oha çok değişik.
Bak bakalım soğuk mu?
Sıcak.
Ay
Yılanlar sıcaklar yaralamış kendini bak bu.
Abi Hani soğuk mu?
Yaralamış kendini galiba.
Abi güzel.
Hani?
Video.
Ön taraf.
Bak burada, Yaralama falan yok oğlum.
Burada.
Hayır.
Değil.
Video çekiyor. Çok güzel ha.
Gördünüz mü?
Abi çok güzel.
Bak hiç bak korkulacak hiçbir şey yok.
Plastik gibi.
Kafasını salıyorum bak iyi bak. Bak salıyorum. Bak gördün mü? Korkulacak bir şey var mı?
Abi.
Yok.
Var abi.
Gençleri çek. Şuraya çek. Korkulacak bir şey var mı?
Yok abi.
Gerçekten yok. Oğlum neden bu kadar panik yapıyorsunuz, bir şey yok ki?
Abi şey.
Bak ağzına bak, ne kadar küçük ağzı var. Ne kadar yere ısırabilir.
Abi şunun yarısını kadar.
Hem bir de bak zehirli değil. Uzun kuyruklu olduğu için bak şu kuyruğundan ve boyutlarından anlayabilirsiniz. Ülkemizde zaten böyle
Ya dili çıkarıyor bu.
bak şimdi dilini çıkarıyorsa bak yavaşça. Şöyle al. Gel başına dokunabilirsin. Dokun.
He.
Dokun. Bak.
Abi yok ya.
Yok hiçbir şey yok ki. Hiç korkulacak hiçbir şey yok.
Benlik değil.
Abi vücuduna dokunun.
Var mı korkulacak bir şey?
Yok.
Hayır hiçbir şey yok.
Çok güzel.
Dokunabilirsiniz. Hiçbir şey yok.
Yok ya.
Aynen.
Bir dakika, dokunabilir miyim abi?
Şimdi biz bunu güvenli bir alana alalım. Burası merkez. Belediyenin önü zaten. Herhalde gençler ve insanları görünce hayvan korkarak şey çıktı. Ağacın tepesine çıktı.
Yasin, yılan var abinin elinde.
Güvenli bölgeye alıp salalım arkadaşlar. Hadi gel.
Yılan var abinin elinde.
Çıkar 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 çıkar. Çıkar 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 çıkar. Sıkı tut. Ha, geç bu tarafa. Bu tarafa geç. Şuraya doğru geç. Gel canım. Heh. Gölgeliğe bak, şuradaki gölgeye geç. Evet Özgür, hazır mısın? Kayda başlayalım önce. Buraya bak. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılan salıyoruz.
Tamam, ben yılanı yakalayayım, sana vereyim, dur.
Hı?
Sen beni çek.
Nereye girdi? Nereye girdi?
Şimdi belediyenin orada çocuklar herhalde bunu kovalamışlar. Bak. Yani yetişkin bir yılan değil ama genç bir yılan. Tamam mı? Şuradan tut kafasından. Tamam, bakalım nasıl oldu.
Ay!
Ne oldu?
Elimi serdi. <laughs>
Tamam. Hani bakayım. Hah. Şimdi tamam, çok güzelsin. Evet Özgür Efe, yılanlar hakkında bir şey demek ister misin?
Bence yılanlar birazcık vahşi olabilir ama buraya vahşi doğaları salabilirsiniz yılanları da.
Evet. Yılanlar çünkü insanlar için çok büyük bir tehdit oluşturmuyor değil mi? Özellikle zehirsiz olanlar değil mi? Ne oldu?
Elimi sarıyor ya.
Evet ya, elini çok sürüyor değil mi? Bu Özgür Efe bözdürük yılanları kırbaç yılanları familyasından olduğu için çok bu şekilde bakın dolanmaları çok sıkı sıkı sıkmaları meşhur Özgür. Yavaşça sal bakalım şuraya. Hemen olduğun yere sal ver. Tamam.
Böyle salamazdım.
Evet, birazcık böyle arkasından ittirir misin gitsin diye. Tamam. Bir kere daha ittir. Oo, Özgür Efe çok enteresan bir şey oldu. Şimdi yılan dolanık ya. Hala kendini birinin tuttuğunu düşünüyor. Kuyruğunu dolamış ya. Fark ediyor musun kuyruğu dolalık olduğunu? Şimdi bir daha dokun. Ay.
Uy.
Bak ne dedi, ne yaptı bir gördün mü? Fısıt yaptı, fark ettin mi? Neden fısıt yaptı? Uyarı dokunuşu yaptı. Seni hala birinin tuttuğunu düşünüyor Özgür. Hadi yap bir daha. Heh, açıldı. Özgür Efe benim ayaklarıma dolanmayı tercih etti. Yok. Sopayla fazla ittirme. Tamam, bırak bak sen. Önündekini al. Heh. Şimdi yine benim ayağımın altından. Evet, yolu buldu. Tamam.
Bak şuradan gidiyor. Oraya gitti.
Evet. Evet. Son girişlerini çekelim. Evet, güvenli alana ulaştı. Evet, şuradan da gözüküyor. Bakın oradan gidiyor. Evet, tamam, güvenli alana ulaştı. Biraz burada kafasını toparlasın. Ondan sonra yolunu bulacaktır. Evet.
Evet.
Bu yolu hatırlıyorsunuz.
Bak denize gitmedi. Bu tarafa gitti.
Genelde getirdiğimiz yol.
Baba.
Ve yılanların çok rahatlıkla dolaşabileceği, suyun kenarında çalılıkların olduğu çok uygun bir alan.
Baba.